Masal şu an arabaya kendi kullanmak istedi arkadaşlar. Hadi bakalım Masal. Bu ilk deneyimin mi olacak?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Çalıştırayım.
Hadi ilk deneme, Masal arabayı çalıştırıyor. Boşta değil mi şu an? Heh. Tamam. Çalıştır.
Çalıştım.
Döndür.
Döndürdüm. Çalışmadı mı?
Bir kere daha döndüreceğim. Tamam bırak. Bırak. <laughs> Korktun mu? Sana yavaş yavaş araba kullanmayı öğreteyim ben.
Ne?
Bırak. <laughs> Ah, geri çekti. Aferin kız.
Ben araba.
Güzel bir duygu mu?
Evet <laughs> ama biraz kork. Dur bir daha deneyeyim.
Dur yeter yeter. <laughs>
Bir daha.
Allah. Harbiden çalıştırıyor ha.
<laughs> Basayım mı gaza?
Aferin. Gaza bas.
Yemin et.
En baştaki gaz.
Şu.
Hayır o değil. Önün yanındaki.
Bu.
Evet. Bas gaza.
Yemin et. Yemin et.
Bas.
Yemin et.
Azıcık bas. Gitmez zaten. El freni çekik. Heh. <laughs> Korktu.
<laughs>
Uçuyoruz. Masal dur. Masal dur.